Merhaba sevgili balık ve yükselen burcu balık burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi bir Haziran ayında gezegenlerin ve astrolojik haritanın size neler sunduğuyla alakalı yaptığım gözlemleri paylaşmak adına videomu baş-, başlatmış olalım. yirmi Haziran balık burçları için çok önemli birçok konuyla alakalı. Çünkü o gün Jüpiter retro yapacak ve balık burcunda yapacak bu retrosunu. Bunun sizdeki temel iki etkisi var. Birincisi çok önemli, sağlığınıza dikkat edin. Özellikle cilt sağlığı, cilt hassasiyetleri ve beslenme konusu üzerinde aşırı kilo alma ya da tam tersi aşırı zayıflama konularına karşı dikkatli olun. İkinci konu ise yatırımlarınız. Bir şeyi satmak konusu varsa gündeminizde sorun yok, satılabilir. Bu çünkü planlanmış. Bir şey, örnek veriyorum, bir tatile yapmak, tatilin parası ödenmiş, yapılsın. Bir proje yapmak, projenin parası ödenmiş, yapılsın. Ama henüz pro-, parası ödenecek olan bir tatil, bir plan, proje ya da bir yatırıma girişilecekse işte oradan uzak kalın. Satışlarda sorun yoksa alışlarda sorun olacaktır. Buna çok dikkat edin. Retro sizi bu konuda sarsacak, ona tedbirli olun. Devamında yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Yani Yengeç Burcu başlıyor. O gün uzun zamandır görüşmediğiniz bir dostla bir araya gelmek, aslında kavuşmak, belki de barışmak, küskünseniz tabii ki de gündeminize gelecektir. Güneş size bu yönde bir, e, şıklık yapacaktır diyelim. yirmi üç Haziran Güneş Jüpiter arasında üçgen açı oluşacak. Bu sizin duygusal hayatınızı etkileyecek ve ilişkisi olanların son bir yıldır ellerinde olmayan sebeplerden oluşmuş, sürpriz belki de oluşmuş o ilişkinizdeki iniş çıkışlı süreçlerle alakalı artık ta-, o tartışmalar gündeme girebilir. Hatta hafta bitmeden, yani bu ayın son on günü bitmeden de o tartışmalar karşılıklı yapıcı bir sürece de girecektir. Yapı, o ilişkinizi yapıcı hale getirmenize sebep olabilecek. İlişkisi olmayanlarınsa, e, uzun süredir istedikleri, düşündükleri, hayal ettikleri kişiyle yüz yüze gelme, eğer yüz yüze gelme şansımız yoksa, e, malum pandemi, iletişim, bir şekilde iletişim kurup ilişki şeklinde bir, e, iletişim adımı atması söz konusu olacaktır karşınızdaki beklediğiniz kişinin. Devamında ise yirmi dört Haziran'da Dolunay var. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu özellikle, e, yakın çevrenizle il-, olan ilişkilerinizi gözlemleyeceğiniz bir süreç. Bana yararı var ya da bana yararı yok. Bana zararı var, zararı yok ama gerek de yok diyebileceğiniz. Bunlar özellikle sosyal çevrenizle alakalı bir gözlem süreci gündeminize getirecektir. Alınan kararlara ne kadar sadık kalınırsa o kadar hızlı o sosyal ilişkilerinizde tedavi etmiş, tamir etmiş de olacaksınız. Ya da belki kişileri hayatınızdan çıkararak ya da dahil ederek değil de kişileri hayatınızdan çıkarmadan da onun kendi tarzınızın ne olduğunu ona, e, işaretleyip onun bir karar almasını sağlamak daha, e, yapıcı olacaktır hayatınızda.
Dolunayın bu yönde size çok fazla kapı açacağı etkisi var çünkü. Aynı zamanda bir tatil plan programı da gündeminize girebilir. Sürpriz bir şekilde gündeminize girecektir. Ardından yirmi beş Haziran Neptün Retrosu oluşacak. Bu retroda özellikle gelecekle alakalı konuların e, gündeme gelecek. Hatta bazı konuları yeniden planlama, e, ticari, maddi, manevi, e, gelecekle ilgili kaygılarınızı giderebilmek adına e, var olan planınıza bir değişiklik ya da onu yenileme süreci gündeminize gelecektir ve sizi mutsuz eden e, konulardan da uzaklaşabileceksiniz. Az önce o virgül koyduğum o ikili ilişkinin, eşinizle ilişkinizdeki tartışmalar diye bahsettiğimin yapıcı hale geldiği tarih yirmi beşi. Artık e, o ilişkiyi yıpratmaktan ziyade o tartışmaları daha yapıcı hale getireceksiniz. O üzen konulardan uzaklaşacaksınız. yirmi yedi Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Özellikle iş konusundaki olanaklarınızın artacağı ve kazanç, çalışma ve kazanç eşitliğindeki kazancınızın artacağı olumlu bir süreç başlayacaktır yirmi yedi Haziran'la da beraber. Şimdilik bu kadar. Temmuz ayında görüşmek üzere.